Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Hemen başlayalım. Ben videoyu kesip hemencik malzemeleri falan alacağım. Evet arkadaşlar, gemi yapıyoruz. Zaten açıklamaya da yazarım.
Arkadaşlar TikTok'tan geldi siz. Ben de gemi yapacağım.
Ömer de oynayacak.
Kanka bu arada sana dünyanın en kötü oyununu göstereyim mi?
Minecraft.
Videodayken. Bak. Şu oyun. Hakkını belirtiyor oyun.
Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Ömer bir şey gösterdi. Biz de hemen devam edelim. Şimdi de geminin altını yapacağım. Gemiyi niye kuastan yaptım bunu da bilmiyorum. Gemiler neyden olur? Tahtadan olur. Ben
Gemiler genellikle kuas blok gibi olur ama böyle tahtadan oluyor bazı çoğu.
altı tahtadan ya da tahtadan yapmayacağım altını ya. Kuas yapayım.
Kuas daha güzel gözükür değil mi?
Hem de demir gibi değil mi?
Demir değil de şöyle yani görünüşü çok güzel olur.
Evet.
Kanka bak, dün yaptığım evi göstereyim mi?
Ben de arkadaşlarımıza anlatayım.
Bak bu.
Arkadaşlar
Yani 3 katlı, 2 balkonu var. Bir altında garaj var ama araba olmadığı için oyunda yani yapamadım onu.
arabayı da yap kendin.
Araba yapmak çok zor. Bir de garajımın kapısı çok küçük. İçine araba sığacak gibi değil.
Ömer,
Ben de yapacağım şimdi.
ama benimkini gösteremeyiz.
Yani benim mobizen uygulamam yok.
Bir de mobizen hani senin ekranını gösteremiyor ya.
Ama annemin telefonuna belki bir zaman yüklerim.
Annenin telefonu Samsung mu? Dur ya, gemiyi mi deldim? Aha, ama aşağıya deldim.
Sesini sıfır mı yapayım kanka benim?
Her senin sesin de çıkıyor. Niye uçtum ki?
Ben de kanka ben gemimi kocaman yapacağım.
Üf, altı gitti geminin. Şimdi doldurması kolay da. Buralarını böyle kıracağız, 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 kıracağız.
Şuraya gemi.
Şöyle olmuş gemim. Altını falan böyle kazdım.
Arkadaşlar eğer sesim geliyorsa arkadaşımın kanalına abone olmayı unutmayın. Kanalı bence çok güzel. Ben abone oldum, siz de abone olmayı unutmayın. Kanka sen de söyle abone olmayı
Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Bildirimleri açmasınız da açsanız da bir şey olmaz. Bildirimler benim için.
Ama bildirimleri açarsanız videonun ne zaman geldiğinde size bir mesaj geliyor. Yani o zaman videomuzu izleyebiliyorsunuz, izleyebiliyorsunuz.
Bildirimleri açın yani. Bildirimler benim için çok önemli değil arkadaşlar. Açmasanız da açsanız da bir şey olmaz. Benim için önemli değil çünkü bildirim. Dur ya, şurası gitti şimdi. Orayı da şöyle yapacağım. Buradan çıkacağım ve yapacağım. Tamam, oldu. Bu videoyu arkadaşlar benim kanalda en çok şey önem verdiğim şey görüntüleme. Ben görüntülemelere çok önem veriyorum var ya. Şu anda 199, 200 yapalım orayı be.
Ben 200 yaptım ya.
Hayır, o da 90, 199.
Oğlum ben senin birkaç videonu izledim ya.
Ama hala 199. Neyse arkadaşlar. Ve havuzumuz oldu. Yani deniz. Deniz midir, havuz mudur? Denizdir. Şöyle.
Kanka düşünsene, oyuncak gemi yapıyorsun ama denizde koyuyorsun.
Koyunur. Evet ve şimdi havuzun şeyimizi de döktüm. Suyumuzu. Aha. Evet oldu. Yes be. Allah Allah orayı.
Kanka bence geminin cam rengini kırmızı bir şey yap bence, güzel oluyor.
Bence cam rengi yapacağım daha gemide. Allah, boğulacağım burada. Şöyle. Alttan nasıl yaptım ki burayı? Arkadaşlar buradan bir şekilde çıkmaya çalışacağım. Öyle hızlı çıktım ki.
Tamam oldu. Şimdi de şey yapacağım. Böyle şey yapacağım geminin içine. Kapı yapacağım gemiye ya bir tane. Kapısı olur geminin. Şu altı. Ben gemiye bir de şey yapıyorum. Kapı. Camlarını da yapacağım.
Bence kapıyı yapma ya.
Tamam. Şimdi oldu.
Kapıyı yap. Ama merdivenli yap. Hani gemiler çıkarken böyle suyun üstünde olup orada merdivenler oluyor ya.
Hayır hayır, onlar da zaten kıyıya döndüğünde o merdivenler var ya.
Hı.
O yüzden ben şey koymadım merdiven arkadaşlar. Hani Vikinglerde görmüştüm.
O Vikingler de çocuk gibi. Çocuk gibi şeyler değil mi?
Ama güzel değil mi?
Ben pek sevmiyorum.
Ben seviyorum onu.
Önceden izliyordum ama şimdi izlemiyorum.
Ben izliyorum ya.
İnterneti izliyorum. Ben biraz izliyorum. Ama TRT Çocuğa çok bakmıyorum.
Ben TRT Çocuk'ta yani İbi'yi çok seviyorum.
Ay onun gibi ne ya kız şey.
Ama maceraları güzel değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazsınlar arkadaşlar.
En sevdiğiniz TRT Çocuk'taki şey ne?
Evet.
Yani çizgi film. Benimki Rafadan Tayfa.
Ben Rafadan Tayfa'yı da çok seviyorum.
Ama en çok hangisi?
Arkadaşlar şeyimiz bitti, gemimiz. Şöyle göstereyim. Geminin içini de göstereyim. Geminin içini başka bir videoda yap.
Arkadaşlar ben de annemin telefonundan oynuyorum.
Evet. Şöyle geminin içi bu. Böyle. Denizini de göstereyim. Denizi. Böyle denizine böyle atlayabilirsiniz. Hop. Çıkamıyorum. Abone olun arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı ve bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.